Güzel gelecek için ödülü alacak. Alkışlar Şakrak'a. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz Şakrak karakteriyle bir kitap kahramanı oluşturmak istedik. Türkiye'de ilk ve tek kitaptan kahraman olmaz dediler. Çizgi film yap, ekran kahramanı olsun dediler. Biz dedik ki zaten Türkiye'nin %80'i ekran bağımlısı. Biz dedik ki hayır, öncelikle okuyan nesiller için kitap kahramanı yapalım dedik. Cannes Film Festivali'ne seçildiğimizde de tek Türk yapımcı olarak kitap kahramanı olarak seçildik. Ve şu anda da çocuklarımızı ekran yerine spora yönlendiren farkındalık kampanyaları yapıyoruz. İnşallah sizlerin de duası ve desteğiyle daha çok çocuğun kalbine iyiliği taşımaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.